Sıçtık yalnız.
Kanka siz oynamayı bilmiyorsunuz herhalde.
La sus, bu ellik böyle olsun. Adamlar içimizden geçiyor.
Ananı
Oğlum bu haritada ikinci oynayışım.
Dediğin haritaya niye giriyorsun o zaman?
Ben peşinizden geliyorum ya, aman takılır.
Kanka niye çektin ki sen galeri? Koyuz. Arka gelmiş. Ama A'ya gitsenize. Mid'de.
Yavrum be. Tam içinizden geçtim.
Ben hayatımda böyle bir kötü takım görmedim ya. Bak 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 bak. Senin kolunu Kanka sen CS oynamayı bilmiyorsun herhalde.
Biliyorum lan. Eğlenim amına koyayım.
Ne diyorsun lan? Lan rush rush girin binaya girin. Gir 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 A'ya hadi.
Yellow gel, yellow gel. Yellow gelecek mi? Sarı sarı.
Hadi bakayım ilk bombamız hayırlı olsun.
Şşş.
Yavaş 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 yavaş. İyice emekleyeceksin.
Herkes bir rengine baksın da. Veriyorum dinlemiyorsunuz. Sarı, yeşil. Kanka B yapacağız. Çok iyisiniz. Helalsiniz.
Kur abi.
Girdik tamam. Kur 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 kur. AP olabilir. Kanka rushlamayacaktın, rushla.
Bir kişi var. Ananı.
Oğlum arka. Gel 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 gel. Haritaya amına koy. Alo mor.
Hani oraya yol mu yapılmış? Bir yıldır oynamıyorum oyunu.
Kanka oyunun ilk çıktığından beri var orada. Kanka bloklama, bloklama, bloklama. Geliyor. Solunda zeppet. Buradan bir yerden gelecek. Çok iyi. AP alsan.
İşte Dust 2 gibi de değil ki mekanların adını bilmiyoruz. Hadi be Umutcan sen de.
Oo kolumuz.
Gerizekalı ne yapıyorsun adam amına koyayım? Altta AWP var.
Baba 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 baba.
Sage.
Oo lan nasıl olmadı? <laughs>
Diyor midde AP var kanka, onu alsın. İleride bak. Sağına dön.
Gitti la M4. Why would I open my scope?
O da B. Dikkat et. Uslu bir sağ. Arkanda kanka.
Öldü mü lan? Oğlum öldü mü lan?
Kanka dal dal, topkek dal. Topkek dal. Heh.
Seri kur.
Tamam pus orada pus.
Gösterme.
Tamam lan sende lan o. Ah be.
Kanka o ilk de vuramayınca kaç.
Ne demek sıfır hasar yani? Ne demek sıfır hasar? Ben beynini seveyim ya, beynini. Yiyin birbirinizi.
Kanka ne yaptınız ama?
Kardeşim A gidiyoruz yeşil.
Olsun biz B'yi tutuyoruz. Gelenleri indiriyoruz.
Kardeşim şu takım oyunu oynasana şu oyunu. Tamam mı? Sen teröristsin ama.
Ama koyayım B'ye gidiyorlar a**lar. <laughs>
<laughs> Ulan takıma bak. Ölme lan.
Öyle ama.
Umutcan yapma. Kafaya çalış kafaya. Helal.
Ya sen niye bana sıkıyorsun?
Amına koyayım önüme tutuyorsun. Bak orada bana dönüp bakacağına adama çekme bir şey. Kanka bilerek mi yapıyorsun amına? Tam klasik silver'sınız ha. Hak ediyorsunuz.
Ha? Adam beni aldı. Kendini gizledi, orada bir sakatlık var. Onur kırıcı. Gel önümde her bir anda da ayağa kalk, tamam mı?
Amına
Ben seni vurayım orada.
Body
Hayat kalitem
bir tane öyle artık.
kim vuracak? O mu ben mi? Hoppa. Topkek yine yardırıyor mu? Aynen kardeşim.
E.
Adam heavy lan. <laughs> Ananı. Ananı. Hop headshot. Au.
Helal.
Bak. Doldur cephaneni. Çık oradan.
2
Çık şey zeppeli çık oradan solunda. Ben ta...
12K parası var lan, sürpriz bir şey atsana bana. Alo sürpriz. Solundayım, solunda. Sol.
Lan otlakçı.
Noel Baba.
Sarı bomba A'da sarı.
Yo B'deymiş.
Abi bilmiyorsanız konuşmayın ya lütfen.
Mid'de.
Can bombayı elinden geldiğince zaman oyna.
Bak zeppeli yapma. AK o tek tek sıkacağım lan. Hadi oğlum yaparsın lan.
Teke tek sakin ol 30 saniye. Oyala, oyala onu. Adam.
Şaka yapıyorum. Alınmayın.
Çık çık.
Hangi gerizekalı attı o molotofu?
T. Bayağı
Bak adamda güzel bir silah var tam karşındakinde. Trigger. Dikkat et. Atlama öyle.
Oğlum AWP miydi lan o? Neyse. Olsun güzel.
SSG'di kanka.
Aynen M4 al onunla olmaz.
P bak abi.
Devam et kardeşim. Hadi. Ah be.
Eko kal.
Beyler M4'e ihtiyacım var da param yok ya. Beni bir görür müsünüz?
Adam oto çekti.
Şşş, sakin. Umutcan hiç çıkma. Görünme Umutcan. Umutcan görünme.
İsmail sanki.
Umutcan kal oradan koyayım indirek şunları.
Smokladı.
Aynen kanka pus orada. Ben buradan çıkan iki kişiyi alırım herhalde. Gerisi sende olur.
Puh.
Ben B basıyorum. Ben ölürsem geri zekalı mısınız oğlum?
Yine mi aynı kişi? Aynen kardeşim. Sen yani. Seni tebrik etmem lazım.
Çok iyi midde o da gör. Sakin ol kanka.
Hı.
AP al istiyorsan AP al.
Kes. Kes.
Adamın AP'si yok.
Kes. Şöyle bir şey yaptım.
Ha gördün adamı solda kutuda kutuda. Yanlış mı gördüm lan yoksa?
Doğru gördün lan orada. Ana.
Tam doğru görmüşüm.
Nice one.
What the fuck man?
Heh. Beyler ha. Beyler ha gelin.
Tamam geliyor.
Tamam bu sefer pusuyoruz beyler.
Pus rush.
Ben B'de Topkek'le beraber pusuyorum.
Tamam sen git B kanka.
Trigger bekleyin kanka, bekleyin, gösterme.
Tamam.
Bekle, gösterme sen de yok.
Pompalısı var lan adamın.
Ya göstermedikçe.
1 HP, 1 HP.
Tamam çok güzel, sağda bekle bir daha çıkma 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 çık. Kampus.
Neyse kendim feda ettim, adam aldı. İkiye teksin. Geliyor sağda.
Helal be.
Adamsın.
Aga be!
Easy.
<laughs> Götüm çıktı.
Onbaşı rütbe aldı.